Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle fizik dersinin dişli çarklar bölümüyle ilgili bir çalışma yapacağız. Dişli çarklar basit makineler konusunun bir bölümünü içerir ama gerçek yaşam örnekleminde makine mühendisliği alanda önemli bir yer tutar. Yani karşınızda gördüğünüz gibi şekillerini de vermiştim. Mekanik saatlerden tutun da bisikletlere, araba motorlarından motosiklet motorlarına kadar birçok alanda dişli sistemler karşımıza gelir. Biz günlük yaşam içerisinde kullanırız. Kullandığımızın birçoğundan da bir haberizdir aslında ama yine de biz fizik dersinde basit makineler kısmında bu derste bununla ilgili bilgiler veriyoruz. Hem buradaki öğrendikleriniz ÖSYM'nin yapacağı sınavlarda da sizlere faydalı olacaktır. İsterseniz gelin hemen başlayalım. Öncelikli olarak sizlere video izleteceğim. İzlettiğim video üzerinden konunun fiziksel yapısı ve matematiksel modeli hakkında bilgiler aktaracağım arkadaşlar. Başlatalım. Evet, şimdi karşınızda birbirine temas halinde olan dişliler dönmekte. Bu dişlilerden sarı dişli ile mavi dişli birbirlerine temas halinde. Mavi ile siyah ve siyahla da aslında burada tam çıkmamış ama yeşil renkli olan, yeşille de kırmızı temas halinde. Burada birbirleriyle temas halinde olan dişli sistemlerini görüyorsunuz. Bu dişli sistemlerinde bizim için önemli olan kısımları şimdi yavaş yavaş dile getireceğim. Şimdi arkadaşlar, öncelikli olarak sarıyla mavi üzerinden yürüyelim. Sarıyla mavi dişlileri birbirleriyle temas halindeler. Peki temas halinde olmak ne anlama geliyor? Bu arkadaşlar birbirlerini dişleriyle iterek döndürme hareketi yaptırıyorlar. Tabii bizim buradaki sistemde arka planda bir pil vasıtasıyla bu sistemi çalıştırıyoruz ama siz bunu mekanik olarak da çalıştırabilirsiniz. Bu gördüğünüz sistemde mesela ortadaki arkadaşımız siyah olan döndürüldüğünü varsayarak maviye aktardığını, maviden de sarıya doğru giden bir dönüş hareketliliğinden bahsettiğimizde çaplarına bakmamız gerekiyor. Burada diş sayılarına bakılıyor. Kasnaklara geçtiğimizde de çaplarına bakacağız. Eğer diş sayısı fazla olursa, diş sayısı fazlalaştıkça bu arkadaşın dönme hızı ile diğer arkadaşın dönme hızı arasında şöyle bir fark oluşuyor. Diş sayısı az olan daha hızlı dönüyor. Diş sayısı çok olan daha yavaş dönüyor. Şimdi bu daha hızlı dönme ve daha yavaş dönme ile ilgili bizler fizikte şöyle bir açıklama daha yapıyoruz. Şimdilik 12. sınıflarda görünen bir çalışma bu.
Çizgisel hız ve açısal hızı birbirine bağladığımız bir ifade. Çizgisel hız dediğimiz şey dıştaki bu gördüğünüz dişlerin dönme hızıdır. Bunların dönme hızıdır. Açısal hız ise buradaki ok uçlarıyla gösterdiğimiz açıyı tarayan hızlardır. Peki nasıl bir olay gerçekleşiyor? Her iki dişlide de aynı dişleri attığı için çizgisel hızları eşittir. Yani sarının ve mavinin çizgisel hızları eşittir. Ama açısal hızları birbirlerinden farklıdır ve açısal hızı büyük olan kim olacaktır burada? Diş sayısı az olan, yani mavi olacaktır. Dişler birbirini ittiği için de temas halinde olan dişliler zıt yönlerde dönmek zorundalar. Mesela bakın burada tekrardan açayım videoyu. Baktığınız zaman sarı arkadaşımız saatin tersi yönünde dönerken mavi arkadaşımız saatin dönüş yönünde dönüyor. Veya şuradaki yeşille kırmızıya baktığımızda yeşil saatin dönüş yönünde dönerken sarı saatin dönüş yönünün tersi yönünde dönüyor. Mesela sarıyla mavi arasındaki ilişkiye nazaran çok daha büyük diş sayısı oranı görünen yeşille kırmızıda çizgisel hızları eşittir. Ama açısal hızlarına baktığımızda çok daha fazla açı tarayacak olan yeşildir. Çünkü diş sayısı az olduğu için bu arkadaşımız çok daha fazla tur atacak ki kırmızının tur sayısını tamamlasın. Buranın matematiksel modeliyle ilgili şöyle bir ifade var arkadaşlar. Bu ifadeye birazcık değinelim. Kalemimizi de alalım bir saniye. Şimdi matematiksel modelde biz çizgisel hızı V sembolüyle gösteriyoruz. Açısal hızı da omega sembolüyle gösteriyoruz. Bu ikisi arasındaki ilişkiyi de ben hazır gelmişken vereyim. Şu şekilde gösteriyoruz arkadaşlar. İşte buradaki gördüğünüz R değeri yarıçapı anlatıyor. Buradaki diş sayısını oranlayabilirsiniz. Çizgisel hız ile açısal hız doğru orantılıdır. Yarıçapla da doğru orantılıdır. Görüntüsü içindedir. Lakin biraz önce anlattığım gibi diş sayısının artması durumunda çizgisel hızımız değişmiyor. Burayı sabit tutuyoruz. Bu sefer bu arkadaşımız azalıyor. Ya da tam tersi. Diş sayımızın azalması durumunda açısal hızımız artıyor. Peki çizgisel hızımız ne olacak burada? Korunacak. Çizgisel hızını sabit tutacağız. Açısal hız diş sayısıyla ters orantılı bir şekilde değişecek. İşte burada tur sayısı diye bir ifademiz var. Tur sayısıyla diş sayısını birbirine bağladıkları. Onu da ben şurada bir hatırlatma olarak yapayım. Mesela bu arkadaşımız bir nolu dişlimiz olsun. Bu arkadaşımız iki nolu dişlimiz olsun. Tur sayısını da neyle gösterdiğimizde N1 çarpı R1 eşittir N2 çarpı R2 diye adlandırırız. Buradaki R1 ve R2'nin arkadaşlar diş sayısı olarak alabilirsiniz. Buradaki n'lerse bize tur sayısını verir. Yani tur sayısı ile diş sayısı ya da yarıçap ters orantılıdır arkadaşım. Yarıçapı büyüdükçe daha yavaş dönecektir. Bunu zaten örnekleme olarak buradan da görebiliyoruz. Şimdi bir kez daha izleyelim o bölümü. Tekrar başlatıyorum bakın. Kırmızının merkezindeki dönüş hızına bakınız. Sarının. Sarı bir tur atana kadar yeşilin bağlı olduğu yapıda çok daha fazla tur atılıyor. Ve dönüş yönlerinde de zıtlıklar çok net bir şekilde görülüyor. Mesela burada siyah kalemle göstereyim. Bu arkadaş bu tarafa doğru dönerken yeşil arkadaşımız bu tarafa doğru dönüyor. Sarı arkadaşımız bu tarafa doğru dönerken mavi arkadaşımız bu tarafa doğru dönüyor. Ve sevgili arkadaşlar, burada şöyle bir bilgi daha vereyim. Şuradaki siyah olarak görünen, yani merkezdeki en küçük dişlimizle sarı ya da kırmızının ilişkisi için mavinin ve yeşilin bir önemi yoktur. Mavi ve yeşil burada köprü vazifesi görür. Yani hesaplama yaparken N1, R1, N2, R2 ifadelerini kullanırken şuradaki sarıyla mavinin hesabını yapmaya gerek kalmadan sarıyla siyahı direkt yapabilirsiniz. Ya da yeşili kullanmadan siyahla kırmızı arasında matematiksel ifadeyi direktmen yazabilirsiniz. Yani mesela biz burada bir durduralım bu arkadaşları. İfademiz için bu arkadaş 1 nolu olsun. Bu arkadaşımız da 2 nolu olsun. Şuradaki gösterdiğimiz arkadaş da 3 nolu olsun. Biz 1 ile 3'ün arasındaki ilişkiyi incelemek istediğimizde otomatikmen N1R1 eşittir N3R3 yapabiliriz. Buradaki gördüğünüz yeşil arkadaşımız köprü vazifesi görüyor. Yani bir aktarma organı gibi davranıyor. Onu hesaba almanıza gerek yoktur arkadaşlar. Şimdi kısaca bir özet daha geçelim. Hatırlatma babında. Dişli çarklarımızın diş sayısı arttığında açısal hızları düşüyor. Çizgisel hızımız ile açısal hızımız arasındaki ilişki böyleydi. Buradaki temas halinde olduğu için çizgisel hızı sabit alacaksınız. Açısal hızla R çarpım durumunda olduğu için ters orantılı oluyor. Yani diş sayısı arttığında ya da yarıçap arttığında açısal hızımız düşüyor. O yüzden temas halinde olan kırmızı ile yeşil ya da mavi ile sarı arasındaki ilişkide yarıçap büyüdükçe, diş sayısı arttıkça tur sayısının azaldığını söyleyebiliriz. Artı Burada temas halinde olan arkadaşlarımızın çizgisel hızlarının hep eşit olması gerekiyor. Mesela bu 1 nolu arkadaşımız olsun, bu da 2 nolu olsun. Bu ikisinin çizgisel hızları eşittir. Yani dişleri aynı anda tak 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 diye atıyorlar. Amaçsal hızları burada farklılık arz ediyor. Şimdi biraz daha ileriye gitmeye çalışacağım. Burada bir durdurayım. Videomuzdan da zaten bunu short videosu olarak sisteme atmıştım. Oktay'ın Atölyesi'nde onu da inceleyebilirsiniz tekrardan. Evet, birkaç tane örnek sorumuz var. Bakalım sorularda nasıl işliyor bu sistem. Hemen baktığımızda şekildeki dişli çark sisteminde KLM dişlilerinin yarıçapları sırasıyla verilmiş. 10R, 3R ve 4R bölü 3 3'tür diyor. K dişlisi ok yönünde 3 bölü 5 devir yaparsa L ve M dişli çarklarının görünümü nasıl olur diyor. Evet, biraz bizim için zor bir soru oluşturulmuş. Neden derseniz kesirli değerler verilmiş. Hemen tak diye çıkacak gibi görünmüyor. Bir bakalım çözümüne beraber. Şimdi 10R ve 3R ile arkadaşlarımızın yarıçaplarını verdiği için tur sayılarına buradan bakabiliriz. Bir kere temas halindeki dişler ters yönde döneceklerdir. O zaman K saatin ters yönde dönüyorsa L saat yönünde dönecek. L saat yönünde dönüyorsa M de saatin ters yönünde dönecek. Yani K ile M aynı yönde dönmüş olacaklar. Yarıçaplarından bunların tur sayısı hakkında konuşalım. Bakın burada bir bilgi vermiş bize. K dişlisi ok yönünde 5 bölü 3 devir yapıyor. O zaman hemen o denklemi yazalım. NK RK eşittir NL RL diyoruz. NK'nın 3 bölü 5'te 1 yaptığını ve yarıçapının 10R olduğunu söylüyor. NL'nin tur sayısına bakacağız ve onun yarıçapının da 3R olduğunu hatırlayalım. Burada hemen sadeleştirmelerimizi yaptığımızda R'ler de giderse NL'nin 10 bölü 5'ten 2 tur attığını söyleyebiliriz. 2 tur 360 derece olarak 720 derece, yani 2 tam tur sonucunda yine aynı şeklini alacaktır. L'nin şekli değişmeyecektir. M'nin işlemini yaparken L üzerinden de gidebilirsiniz. K üzerinden de, hani köprü vazifesi görüyor demiştim ya. Ama şimdi hazır elimizde L'nin tur sayısı varken onun üzerinden yürümekte fayda var. O zaman ne diyoruz? NL çarpı RL, NM çarpı RM diyoruz. NL'nin tur sayısını 2 tur olduğunu söylemişti. Yarıçapının da 3R olduğunu söylemiş. NM'in tur sayısını arıyoruz. NM yarıçapı ne kadar verilmiş? 4R bölü 3 verilmiş. Hemen şimdi sadeleştirmeleri yapalım. Buradaki R'ler gidiyor. 2'ler sadeleşiyor. Burada bir 2 kalıyor. Ve NM değeri 3 de buraya gelince çarpım durumunda 3 kere 3 9. 9 bölü 2 tur olarak görülüyor. Yani 4,5 tur yapmış oluyor. 4,5 tur bizim için 4 tam tur Bir de yarım tur demek. Yani M arkadaşımız 4 defa bu şekilde alacak. Sonra da bir yarım tur 180 derece döneceği için şu gördüğünüz yeşil arkadaşımız şuraya çıkacaktır. Yani kısaca M'nin şekline baktığımızda M'nin görselinin alacağı formasyonu hemen gösterelim. Şu şekilde olacak. Lakin neresi karalanacak? Şurası, yani yeşil görünen bu yer artık bu şekilde gelmiş olacak arkadaşlar. Sorumuzu bu şekilde çözebiliyoruz. L değişmiyor. K'nınkini zaten vermemişti. Eş merkezli dişli çarklarla ilgili bilgimizi vermemiz lazım.
Evet, şimdi eş merkezli bölümle
Bu bilgi de şudur arkadaşlar. Eğer dişli çarklarımız birbiri üzerine monteli şeklinde ise biz bunlara eş merkezli diyoruz. Ve bu arkadaşlar birlikte hareket edecekleri için açısal hızları aynı olmak zorundadır. Yani aynı açıyı tarıyorlar. Ama çizgisel hızları farklı olmak zorunda. Yani bu sistemde bu arkadaşların yarıçaplarına bakmadan ki A'nın yarıçapı B'ninkinden büyük olmasına rağmen bu arkadaşlar aynı açıyı tarayacaklar. Aynı açısal hızla dönecekleri için VB'nin omega B'nin omega A'ya eşit olması gerekiyor. Dolayısıyla da çizgisel hızlarını konuşacak olursak da çapı büyük olan daha büyük bir mesafe kat edeceği için VA'nın VB'den büyük olması gerekiyor. Yani şu arkadaş bir tam tur atıp dönüp aynı noktaya gelene kadar içerideki arkadaş şu kadarlık bir tur atacak. Çevresini düşündüğümüzde 2 pi r üzerinden gittiğinizde dıştaki daha büyük bir yol alıyor ama eş merkezli oldukları için aynı açıyı taradıkları için aynı noktaya geldiklerinde daha çok yol almış olduğu için çizgisel hızın daha büyük olması gerekiyor ki şöyle hatırlatalım, x eşittir vt formülünden de, yani yol, sürat, zaman ilişkisinden bakarsak da bir tam turlarını attıklarında 2 pi r çizgisel hızı v bir tam turda aslında periyodu anlatıyor. Onu da şuraya eklediğiniz zaman zaten şu ifadeye de ulaşmış oluyorsunuz. Buradan da çizgisel hız ile açısal hız arasındaki ilişkiye giden bir süreç var. Yani o kadar detaya girmek istemiyorum aslında. Biraz daha bilgi veriliyor orada ama şunu bilmeniz yeterli arkadaşlar. Eş merkezli yapılarda açısal hızlar korunuyor. Yani dünyayı düşünelim mesela. Bunu da kısaca hemen hatırlatalım. Dünyanın üzerindeki her nokta aynı açısal hızla dönüyor. Herkes aynı açıyı tarıyor. Özellikle aynı boylamdaki olanlar, aynı boylamdakiler aynı açıyı taramak zorunda. Şimdi şöyle baktığımızda kutuplara doğru gittiğimizde çok daha küçük bir çemberde dönen yer düşünün, Finlandiya düşünün, İsveç düşünün. Ama ekvatoryal bölgeye geldiğimizde daha büyük çapta dönenleri düşünün. İkisi de aynı boylamda kalmak şartıyla hepsi aynı açıyı tarıyorlar. Ama ekvatora yakın olan çok daha büyük bir çembersel yörüngede dolanmış oluyor. İşte bunların çizgisel hızları birbirinden farklı oluyor. Açısal hızları eşit oluyor. Burada da aynı şeye bakmanız lazım. Kuş bakışı bakar gibi, kutba yakın gibi düşündüğünüz şu RB ve ekvatoryal bölgeye gösterdiğimiz RA gibi düşündüğünüzde zaten verdiğimiz örneklem ortaya çıkmış oluyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, evet, eş merkezli sistemlerle ilgili bir örnek sorumuz var. Bunu beraber çözelim arkadaşlar. 3R ve 4R yarıçaplarına sahip dişliler şekildeki gibi birbirine bağlanmış ve 120 Newton ağırlığındaki cisim F kuvvetiyle dengelenmiştir. Buna göre F kuvvetinin büyüklüğü kaç Newton'dur diyor. Şimdi bakalım kaç Newton olduğunu bulalım. Önce bu sistemde matematiksel değil de fiziksel mantığı anlamamız lazım. Yani şu arkadaki R ve 3R dişleri olmasaydı, öndeki R ve 4R'lik dişli sistemindeki şu ağırlığı astığınızda sistem bu tarafa doğru dönerek aşağı doğru hareketin 120 tonun gitmesini sağlardı. O zaman dişlileri R ve 3R'yi tekrardan oraya bağlayalım. O zaman bu tarafı da böyle zıt yönde döndürecek şekilde, yani 4R R'lik yarıçapı zıt yönde dönecek şekilde ikna etmeye çalışırdı ve dengelenmemiş bir hareket olurdu. Dengelenmiş olmasından dolayı bizim şunu yapmamız gerekiyor. 4R'lik dişli, R'lik dişliyi saat yönünde dönmeye itiyorsa saat yönünün tersi yönde şurada gördüğünüz F kuvvetiyle biz tutarsak bu sistem dengelenebilir. O zaman bu tutma işleminde çakışan merkez dediğimiz burası birbirine eşit büyüklükteki iki kuvvetin alınmasıyla sorunun çözümüne gider. Burada bu T1 ve T2'nin büyüklük olarak birbirine eşit olması gerekiyor arkadaşlar. Artı orta noktalara göre de torkları almanız gerekiyor. Torklar alırken de kuvvet çarpı kuvvet kolu tekniğini kullanıyorduk. Hatırlar mıyız bilmiyorum. Hatırlarsınız muhtemelen. Şimdi bakın. Ben burada hemen burada yarıçap burası ve diğer yarıçap burası alınacak şekilde. Burada yine yarıçapın birisi burası, birisi de burası olacak şekilde, pardon. Ve diğer yarıçapın burası olacak şekilde işlemini alıyorum.
Şimdi arkadaşlar orta noktalarına göre torklarını alırsanız soru çözülür. Burada F kuvvetini dengeleyen T2 ve G ağırlığını dengeleyen T1. O zaman torkları eşitleyelim bunların birbirlerine. F için yazıyorum önce. F'in uzaklığı ne kadar merkezine? 3R kadar uzaklığı var. O da eşit olmalı. Onun torkunu sağlayan T2 çarpı yarıçapı R kadar. Bakın şurası. Diğer taraftan T1'in yaptığı tork T1 çarpı 4R ve onun dengeleyici olanı G ağırlığımız 120 Newton çarpı onun yarıçapı R. Burada gidenlerimiz var. Bunları götürelim. Buradan T1'in 30 Newton olduğunu görüyorsunuz. Bu T1'i de getirip burada yerine yazdığımızda F çarpı 3 eşittir 30 Newton. 3'ler de sadeleşirse F'in 10 Newton olduğunu bulduk. Yani bu ağırlığın arkadaşlar 12'de 1'ine eşit olacak şekilde 10 Newton'luk bir kuvvetle dengelemiş oluyor. Şimdi en başından buraya kadar biz dişli çarkların yapısı hakkında bilgi vermeye çalıştık. Bir de bununla ilgili kasnaklar var. Birbirlerine çok benziyorlar. Bunların ikisini de öğrendiğinizde basit makinelerin bu kısmını halletmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum sizlere.